Rüyada masa görmek ne anlama gelir? Rüyada masa görmek kişinin işinden başka bir şey düşünemeyeceğine, ailesi ve sevdikleriyle arasının açılacağına, başta kendisi olmak üzere diğer sevdikleriyle arasına soğutacak olan rüya sahibi yalnız kalacağı günlere delalet eder. Bu rüya uyarıcı bir rüyadır. Aile bağlarınızda ve iş hayatınızdaki durumlarınıza dikkat etmeniz gerektiğine işarettir. Rüyada büyük ve yuvarlak beyaz cam masa görmek ise huzur bulmak ve mutlu olacak işler yapmaya yoğunlaşmak anlamına gelir. Rüyayı gören kişi geçmiş yaşantısında sadece para kazanmak için çaba göstermiş olsa da artık hayatında zevk alacağı ve mutlu olacağı şeyler yapmaya dikkat edeceğine, bu sayede daha mutlu olacağına, çevresinde sevilen birisi olacağınıza delalet eder. Rüyada masa taşımak ise yeni hayata erişmek olarak yorumlanır. Rüyasında yuvarlak bir masa taşıdığını gören kişi iş değişikliği sebebiyle farklı bir şehre taşınmaya delalet eder. Rüyada masada kahvaltı yapmak ise bolluk ve bereket anlamına gelir. Rüyasında masa başında ailece kahvaltı yaptığını gören kişinin işleri birden yoluna gireceğine, ailesinin de desteği sayesinde iş hayatında başarılarının eksik olmayacağına, gelirinin artmasına, rahat bir hayat sürmeye delalet eder. Rüyada masa başında iş yapmak ise şansının açık olacağına, yeni kısmet kapılarının açılacağına, rüya sahibi evli değilse kısmetinin açılmasına, uygun bir eş adayıyla dünya evine girmeye delalet eder. Rüyada masa temizlemek ise doğru yola girmek ve huzura ermek anlamına gelir. Rüyasında masa silen veya temizleyen rüya sahibi artık sadece doğru işlere yönelecek ve bu kararı sonrasında hayatı düzelecek, huzura ermesine delalet eder. Rüyada kırık masa görmek ise sağlık yönüyle dikkat olunması gerektiğine delalet eder. Rüyada kırık masayı tamir etmek ise hayatın yoluna gireceğine ve yüklü miktarda para kazanmaya işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.